Herkese merhaba.
Herkese merhaba yıldızlarımız. Bugün sizlerle birlikte ya ne alakalı?
Dans vlog.
Ha, Kübra benim kombinlerimi puanlayacak ve ben gözüm kapalı kombin yapacağım.
Oha.
Kübra seni şu odaya alalım.
Beni.
Evet.
Ay. <laughs>
İçinde annemin yaptığı kombinler de var.
Bugün çok enerjiliyim nedense.
İlk önce bu geliyor.
Bu ne ama? <laughs>
<laughs> Öcü vardı ya, öcü.
10 üzerinden 1.
Evet ya, çirkin bu. Bilerek çirkin yaptım. Bak ablasının ayakkabısını giymiş. Ultra zengin.
Oha. <laughs> 10'da 9.
9 mu? Niye? Bir puanı nereden kırdın?
Yanındaki o canavardan.
He, canavarı çıkartmayı unutmuşum lan.
Gerizekalı.
Şimdi atlet don takımı.
<laughs> 10'da 10.
Bu iş bir acayip iyi ya.
<laughs> Çok komik.
Yine hayalet yanımda. Of. En sevdiğim kombinlerden biri.
10'da 8.
Nereden kırdın?
Yanındaki canavardan. <laughs> Bir de ayakkabından. Bir de çantandan.
Hı. 7 oluyor. Bu kuzenimin yaptığı.
Hangi kuzen?
Ya bir tane hani gitmiştik ya Bulgaristan falan filan. Bulgaristan diyorum. İstanbul'da bir şehir vardı ya. Hani doğum günü kutlamak için gitmiştik. Adı Eylül'dü. Tamam.
Bakayım lan. Dur lan yerinde. 10'da 7.
Neden kırdın o kadar puanı?
Götünden kırdım.
Ya siktir. Tamam. Şimdiki en sevdiğim pembiş kombinim.
Ay çok güzel. 10'da 1. Şaka şaka. 10'da 10.
Ay, en sevdiğim kombini de 10 verdim. Aşk bu kombinlerimden sonra en sondaki annemin kombinidir. Bu nasıl?
Bakayım. 10'da 1.
Neden?
10'da 1.
Ya birlik bir yer yok ki bunda.
Tamam hadi çık git hadi. Hadi çık git.
Cümlendi.
Benim yaptığım haksızlıkla. Camdan bakıyorum sana. Bu annenin yaptığı kombini.
Yo, bu benim yaptığım.
10'da 1.
Annemin yaptığını hemen yapalım mı?
Hayır sonra. Sırayla.
Bu en sevdiğim mor kombin.
Bir dakika. Şu an benim elimde tablet. Bu mu annenin yaptığı kombin?
Evet.
<laughs> Ben bir kombin yapsam hepsinden uçar değil mi lan?
Evet. Bu nasıl?
Benim gerçek hayatta yaptığım kombini görseniz ağzınız açık kalır. Kot pantolon üstüne de crop.
Ya güzel olmuş mu?
Bok gibi.
Ya.
Hadi be ben bir şey söyleyeceğim. Diğer video şey olsun ya da bir dakika, diğer video şey olsun mu?
Bu nasıl?
Oyun videosu.
Tamam. Onda
Ya da bu videonun içinde ben Yıldız'a kombinlerini yapayım. Kombinleme yapayım.
ne?
Onda 1.
Civcivimin yaptı. Civcivim gaga attı ben.
Onda 2.
Ya yüzümü, duruşumu bile o seçti. Biliyor musun?
Da. Cik cik cik.
Yani 4 gün yaşadı. Neyse dur kombinimi giyineyim. Ay ben atlet don giymem gerekiyordu. Sıfırlıyorum hop bir de. Bu yanındaki canavar var ya sürekli kalacak. Şimdi gözüm kapalı yapma vakti yıldızlarım.
Sonra ben Yıldız'ın kombinlerini kombinleyeceğim.
Kesinlikle yüzümü seçmeyeceğim. Hop. Kapattım.
Hı.
Bir dakika. Bastım mı?
Bassın.
Aşağı git.
Ağzına sıçayım. Şu an yürüyüşlerdesin.
Heh. Bastım mı?
Bastın. Bastın gerizekalı.
Tamam.
Kapa lan gözünü gerizekalı.
Kapalı ya.
<laughs> Bastın tamam. Çok güzel bir seçim. Bakma. Al benim bandanamı tak. Bir dakika. Oyun dursun bir dakika. Bastın. Dur gerizekalı.
Acayip güzel kombin yapıyorum değil mi?
Evet. Evet.
Kız değil mi kız?
Evet kız. Evet tamam dokunmuşsun kıyafetler, atlayayım dur. Don. Evet tamam. Dur.
Yok başka bir şey seçeceğim.
Dur. Hayır. Hayır. Evet. Çok güzel bir seçim. Evet kulaklıklardasın. Evet çok güzel bir seçim. Evet. Eldivenlerdesin.
Bir dakika.
Çok iyi bir seçim yaptın. Acayip iyi. Şimdi ayakkabılardasın. Çok iyi. Evet gözlüklerdesin. Evet çok iyi bir seçim. Şimdi maskelerdesin. Maskeyi geçeyim.
Maske seçmeyeceğim.
Ayak çantalardasın.
Tamam. Kız oldu değil mi?
Evet.
Nerede?
Dur. Açabilirsin.
Bu nedir?
<laughs>
Ama gene de erkek olarak iyi olmamış mı?
Aynen ya.
Ay bir dakika. Pahalı bak.
Sare'nin kombinleri bıraksana. Nasıl bir kombin yapmış değil mi? O anda Sare bu videoyu izleyip beni bulunca nasıl zor olur şekil.
Ya nasıl olmuşum bacım?
Bok gibi bacım. Hadi.
Ya puan ver gerçekten. Sevdiğimi sevmedim.
10'da 1.
Lan uğraştık o kadar. Yani şimdi neyi sevmediğini, neyi sevdiğini söyle. Sevdiğinleri sayısına bakalım. Ve o kadar puan vermiş ol. Tamam mı? Hadi.
Üstün.
Üstün başka.
Ayakkabın.
Ayakkabın başka.
Bu kadar.
Eldiven yok mu?
Ölüyorum bok gibi.
2 puan verdim. Şimdi Kübra ben yok ben şimdi en sevmediğim saç diyorum. En sevmediğim parçalardan kombin yapacağım.
Ben yapayım mı?
Yok yok yok. Yok ya kapatmayacağız bu sefer.
Gözünü kapatayım mı?
Şimdi en sevmediğim yoldaş bu. Ya 100 tane uğraştık.
Benim. Bok gibi çıktı.
Evet ya acayip büyük.
Ben de uğraştım buna.
Şimdi en sevmediğim kesinlikle bu. Ay bu değil bu değil.
<laughs> Hayır buydu bana ne ilk dokundum kalıyor.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Ama bunu bir kere kullanmıştım, seviyorum yani. Bu.
<gasps> İğrenç.
Ay saç en sevmediğim ben. Ya şuna 10 elmas verdim.
Oha. Oha Yıldız.
Üstler. Ya şunu kim alır ya?
<laughs> Kaç para verdin lan ona?
O bedavaydı pardon.
Ha tamam. Bu 100 elmas verdiysen Allah senin belanı versin derdim. Buna kaç para verdin?
Bu da bedava.
Hı, tamam.
Ya ben bunun için, bunun altı için uğraştım. <laughs> Alta bak. Yüzlerden. Ay yüz diyorum. Ya bunu seven var mı?
Yok. Ama bizim sınıftaki bazı erkekler onu seviyormuş.
Dur şunu takayım. Bu daha çirkin.
Bok gibi. Bok gibi.
Dur sevmediğim daha var mı?
Bence vardı.
Ah, aha bu. Bunu kim takıyor? Ya da bunu kim takıyor?
Biz bir tane video takmıştık.
Yok, takmamıştık.
Takmıştık kesin. Benim kombinimi öyle yapmıştık.
Kulaklık. Kulaklık. Bunu alan var mı?
Sen aldın mı gerizekalı?
Ya yanlışlıkla aldım ya.
Eskiden kardeşim bas demişti, bastım. Eldivenlerdim mi? Amigo, amigo, ci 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 ci.
Willy, Willy.
Willy, Willy, Willy. Bak.
Sare.
Aa, dit, dit, dit. Ayakkabı.
Diğer video kışkırtma olsun mu lan?
Aa. Lan iki kere kışkırtma çektik, hiç izlenmedi.
Valla.
Valla.
Bekle, ben öyle bir kışkırtma patlatacağım ki ağzın açık kalacak.
Yok yok, zaten elmasım azaldı.
Yok, elmas da değil. Öyle şey değil.
Ya.
Azıcık ucundan bahsedeyim. Sen çık git bu odadan 2 dakika. Hadi bakayım. Tableti bana veriyorsun.
Tamam.
Çık git. Çık git bak, balkona git. Balkona git. Bütün kaydettiği kıyafetleri bu gibi kıyafetlere kaydedeceğim onun yerine. Çok güzel değil. Gel Yıldız. Geldi. İşte geliyor. Özel. <laughs> Çık git lan. Sen değilsin, çık git, bana ne. Yıldız. Yıldızlarım, ben kışkırtma videosunu çok sevdiğim için Yıldız'ın bütün kaydettiği kıyafetlerin yerine bok gibi kıyafetler yapıp kaydedeceğim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Lütfen herkes, yani takipçilerimiz, bu videonun altına takımlarını yazsın. Lütfen. Bu videonun altına. Gel lan. Bir şey söylüyorum. Bu videonun altına yapın. Ona göre hesaplama yapacağım. Anladın? Hadi bakayım.
Telefonum mu kapanmadı değil mi?
Kapanmamış.
Heh. Tamam, kombinime devam edelim. Devam.
Ya yat buraya.
Yattım lan.
Allah be.
Ya gözlük seçmiştik zaten, geri dönmüşsün. Çanta da seçmişsin.
Ben mi seçtim?
Evet. Bunu kullanan biri var mı?
<laughs> Sonra ben Yıldız'a kombin yapacağım, tamam mı?
Tamam. Al. En sevmediğim şeylerle kombin yaptım.
Ay bu gibi. <laughs> Böyle dışarı çıksana.
Tamam, çıkıyorum.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
<laughs> Rezil olduk baba. Rezil olduk ben.
Hadi.
Dur.
Yıldız, Allah belan.
Şu an dolaşıyorum.
Bela okuma.
<laughs> Aha, bu kız dolaşıyor. <sighs>
Korkudan bir yere gitti.
Ne?
Korkudan kız oyundan çıktı.
Lan.
<laughs> <laughs> Oyun oynuyoruz. Öyle bir isim veriyorlar ki arkadaşlarım. Arkadaşlarım değil. Hoca bize dedi ki. Daha doğrusu bana demedi.
Ne dedim?
<laughs> Şöyle dedi. Sınıfın ilerisine söylemiyorum. İleriden 2 mi 1 mi kişi mi var dedi. İşte benim adımı söyledi. Sonra dedi ki burası diğerleri için diyorum. Burası ahır değil.
Bir dakika. Dur. Anlatmaya başla, kaydalıyorum.
Yok anlatmıyorum, hadi çık git.
Ya yoksa bütün Berat olayını anlatırım.
<laughs> O anda bu video Berat izleyince bize gelen sıçış şekil.
Hadi bu.
<gasps>
Arkadaşlar şimdi
Vallahi Berat bu videoyu izlerse ben bayılırım şurada.
bu Kübra var ya, bu Kübra. Niye diye bir kızla sahaya gitmiş. Ondan sonra
Dur dur ben anlatayım. <laughs> Allah belanı versin, anlatma.
<laughs> Ondan sonra demiş ki 1, 2, 3, X. <laughs>
<laughs> Allah belanı versin. Çık git bak seni boğarım.
Tamam dur.
Bütün videolarımı kışkırtma yaparım. O anda bu videoyu Berat izleyince gelen sıçış şekil. Bak şimdi.
Hadi.
İşte bizim serviste bir var. Kız, tamam mı, anladın işte onu. Elif geldi beni çağırdı.
Elif diye bir kız var.
Kapa çenene. Elif geldi beni çağırdı, dedi ki sağda buluşalım mı dedi. Hiç kimse yok dedi. Sonra ben gittim.
Tamam.
Bak şimdi biz sahaya gittik. Orada bizim serviste Ali Taha var. Bir de Nehile'nin servisinde
Berat.
ya çık git ya, o değil.
He.
Ömer Asaf var. Ömer Asaf bana dedi ki git Nehir'i çağırdım. Ben Nehir'i çağırdım. Onlar sağa geçmiş. Sonra bizi sağdan çağırdılar. Size bir şey soracağız dedi. 3, 2, 1 diye bağırdılar. Berat size aşık değil. <laughs> Sonra işte Alta öyle bir kötü şey dedi ki az kalsın dalıyorduk.
Ay.
Nehir'in tekmeleri de çok güzeldi. Benden de dayak yiyeceklerdi. Benim de dayağım çok güzeldir. Korkudan dediler ki aha şimdi naneyi yedik. <laughs> Biz sonra çıktık gittik. Tamam mı? Biz Nehir'le parkta buluştuk. Daha doğrusu parka gittik. Cips yiyorduk. Cips yiyerek işte konuşuyorduk. Sonra bu gerizekalılar bir çete olmaz mı?
Ya.
Olmuşlar, çete olmuşlar. Arada Berat da var. O da çete olmuş.
Siktir.
Tamam mı? İşte sonra onlar Nehir buraya gelin. <laughs> <laughs> Nehir buraya gelin bir diye bağırıyorlar. Nehir kanka bir şey olmaz. Nehir diyor ki kanka bir şey olmaz otur yerine diyor. Ben ayağa kalktım sonra buraya gelin diye bir bağırdılar. Nehir öyle bir kaçıyor ki kanka bizim parkta bulamazlar koş koş diye. Sonra biz onların parkında böyle kalbimiz güp güp atıyor, öyle bir korkuyoruz ki. Korkudan çıkmışız şeyde saklanıyoruz kaydırakların içinde. Sonra Nehir'in binasından bir tane komşusunu gördü Nehir. Dedi ki kanka ben annemi arayacağım dedi. Sonra abladan rica etti. Dedi ki annesine. Annesinin adı Özlem. Dedi ki anne. Anne böyle böyle işte şey var. Bizi şey diyorlar Berat işte neymiş Nehir aşıkmış işte. Nehir'in annesi Özlem abla da dedi ki şey dedi. Neydi lan? Oraya gelirsem onların ağzına bir çakarım dedi. Öyle şey olur mu dedi. Gelin bizim eve dedi. <laughs> Olay bu kadar. Bir de şey anlatmayacağım. Orası çok kötü. Kapat. Herkese görüşürüz.